Merhaba, merhaba Terazi burcu canlarım, hoş geldiniz. Güzel bir niyet, güzel bir kahve falı sizler için geliyor benden. Evet, bakıyoruz. Bakın burada bir e, göğüs, bir meme, bir emzik başı gibi de düşünebiliriz. Sütler akıyor. Sana bolluk bereket geliyor. Burayı göremiyor değilsin. Anneden babadan gelecek bir mirası da söylüyor. Tabii ki bir paylaşım var ama yani hani şey derler ya, e, an, anayın sütü gibi helaldir derler ya, helal yoldan birçok çalışman mevcut. Hakkında aldığın şeylerin hesabını kimse soramaz. İçine bakıyorum, kalpte insanlar konuşuyor canım benim. Kalbinde sen biriyle konuşuyorsun. Koluma vurma canım benim. Evet canım benim, bakıyorum, devam ediyorum. Kızım bir şey söylemek için koluma e, değdi. Ona birazcık e, kızarak da olsa uyarı verdim. Her zaman diyorum ya, biraz sakin ol yavrum, şurada bir iş yapıyorum. E, şimdi ha şurada kaldık canlarım, bakar mısınız? Kalbinizde biriyle konuşuyorsunuz siz. Aman kah götürüyorsunuz, kah geliyorsunuz, e, karşı karşıya kalmış olarak kendinizi buluyor, konuşuyorsunuz. Ama kalpte hep bir çalışma isteği var. Burada e, oturduğun yerden çalışıyorsun. E, bu konuştuğun kişiyle aran düzelebilir. Uygun şartlar sağlandıktan sonra bu insanla bir araya gelebilirsin. Hatta noktaladığım dediğin yerde, bir şeye noktaladığın yerde e, bu şeyi yani bitti diyorsun, başlıyor. Öyle diyelim. T A E harfi olabilir bu insanın isminin içerisinde. Ondan sana bir mesaj gelebilir canım. Bir deniz atı ama suda değil, ağzından kalp düşmüş, bir birliktelik tamamlanıyor. Birinin kalbi sizde demek. Platonik e, olabilirsin, karşılık görmek ya da o aşkına mukabil başka birini e, çekim yaşayıp aynı aşkı onda bulmak demek yine. Bir örümcek ağı ama o örümcek ağı kelebek kanadı şeklinde örülmeye başlamış. Bak burada da ören kişi sizsiniz. İlmek ilmek dokuyorsun, şansını bahtını kendin açıyorsun. İlahi olan e, bir planda e, Bu kıvam yani şöyle bir şey diyeyim. Yani tabii sen çalışıyorsun ediyorsun ama karşılığını da çok güzel görüyorsun canım benim. E, T harfi bak yine başında, yine bir teraziden, adalet terazisinden bahseder. Yani aldım veremedim, verdim alamadım, e, sevdim karşılık göremedim falan. Yani değerin, kadrin, kıymetin biliniyor. Hukuksal yönlü davalarınızda inşallah güzel neticeler gelebilir ve e, daha çok şuradaki ben kelebek kanatlı görüntüye takıldım. Son rotuşlarını yapıyorsun bir şeylerin. İş yeri açıyorsun, öyle olabilir. Yani artık açıyorum. Ya da işte e, dönüşüm var. Bu dönüşüme sen de tabi oluyorsun. Hayatın değişiyor ve dönüşüyor. Burada şefkatli bir insanın kollarında kendini bulmak var. Ama bir anne ya da bir baba bir çocuk sarılmış olarak çıktı. Özlemin büyük. Yani illa bir çocuğa olmayabilir. Evet, çocuklarınıza bunu gösteriyor olabilirsiniz ama bu bir çocuk olmayabilir. Bir anne baba özlemi de olabilir tabii bir çocuksan. Ama yani geçmişindeki bir şeye özlem duyuyorsun. Sarılmışsın ona da. Tamamdır. Ve yukarıda uçan bir şahin kuşu var. Bu aslında bu kuş hani yeryüzünün çok üstünde uçan bu şahin kuşu. Bakın hem büyük resmi hem küçük ayrıntıları. Yağmur da var bak orada. Hem yağmuru ben size söyleyeyim ayrıntılı. Hem gölcükleri, bulutları görüyor ve hiçbir şey gözünden kaçmıyor ya. Yani sen artık detaylı görüyorsun ve büyük resmi görmen lazım. Yani yukarıdan uçtuğun için tamam yalnızsın. Her şey e, e, bazı konuların e, canını sıkıyor olabilir ama yalnızsın diyelim. Çek, tek başınıza uçuyorsunuz ya yukarıdan yukarıdan. Yani yalnızlığın verdiği bir görkemli hal de var sende. Ve canım benim e, burada eş zamanlılık, bunlara kulak vermeniz lazım. Anlamlı tesadüfler yaşanabilir. Eş zamanlılık var ya, yani bunu söylüyorum. Yani sanki size yol gösterici gibi geldi bu şahin ruhu. Yani e, bazı e, işte ilahi olanın belki hani göstermek istediği, bu hayatın size gönderdiği işaretleri göz ardı etmeyin. Belki hani son zamanlarda işte aynı sözleri, aynı şarkıyı mı duyuyorsunuz? Etrafta hani en tuhaf yerlerde aynı sembole mi rastlıyorsunuz? Böyle olabilir. İşte ya da işte bir radyoda sözleri tam e, da böyle E, sorduğunuz soruyla örtüşen e, bir şarkı mı duyuyorsunuz? İşte bunlar size mesaj vermek istiyor olabilir. E, bu noktada evet canım, yani size bunlar bir mesaj vermek istiyor olabilir. Bu mesajları alın dememiz, demek istediğim o. Karşınıza çıkan o sembolizm olarak çıkan şeyleri sembolizmiyle diyeyim, artık ne çıkıyorsa bağ kurun. Burada onu söyleyen bir görüntü var. Evet. Yani bir şeyler belki, yani ben aldığınız o mesajlar canım benim fiziksel olarak, fiziksel dünyada hani kanıtlarla desteklenmeyebilir ama mantıksal olarak size uygun gelen şeylere de kulak verin demek istiyorum. Aman dışarı taşırdık. Kısmetiniz bol olacak. Niyetlerinizi tuttunuz. Şöyle süzdürelim canım benim. Evet, bir bakalım neler var. Bu arada aşağıdan da pijamam çıkıyor. Kusura bakılmasın, orayı da çekiyormuşum, haberim yok. E, bizim kız alıp alıp dolduruyor. Hiç giymiyor da. E, artık ne yapayım, ver ben giyeyim dedim. Yani öylece duruyor, aldıkları hiçbirini giymiyor. Vallahi fazladan hiçbir şey almayın, hiç gerek yok. Zaten çamaşır eskimiyor öyle ya. Evet, şimdi bakalım, bir ördek arkaya doğru ağzını açmış vaklıyor. Vaklarken de bakar mısın şu kalpler düşmüş. Sen de bu, burada bir şeyin telaşısı, üzüntüsü işte ya da bir şeylerin uğraşındasın. E canım, buradan sana e, vaklayan ördeğin bir haberi var. Yani kalbine göre güzel haber geliyor. Ördek yine evlenmeye işaret. Şanslı gelişmelere işaret ama bu e, ördek de e, o kadar seslenmiş ki size duymamışsınız sanki, böyle bir terde suda kalmış gibi. Yani diyorum ya, o mesajlara, hayatın size bu aralar verdiği mesajlara çok dikkat edin. Yani bunlar belki diyorum ya fiziksel dünyada kanıtlanamayabilir, desteklenemeyebilir. Ama sezgilere kulak vermeniz lazım. Biraz işte kalp güzelliği bak. Yani kalbi iyi olan insana bazı şeyler e, içine doğar ya, işte diyoruz ya, sezgi ne işte? Kalpsel mesaj ne? İç ses ne? İşte içine doğanlar. Böyle. Yine iş bak, kaz gibi ördek gibi ya. İş, kariyer, fırsatlar silsilesi senin için geliyor canım benim.
Evet, bir bakalım şu tarafa da. Burada da iki kişi bile güzel bir konuşma yapıyor. Gündemler, gündeminizi farklılaştıracak şeyler var. O zaman kendini güncelliyor demeksin. Bu da hoş geliyor. Yani hoş olur hayatında gündemini e, güncellemen. Yani monoton şeylerden sıkılmış da olabilirsin. Evet, çok karışık gelen bir mesele senin için aslında çözümü çok kolay gibi çıktı. Ya da işte kendiliğinden çözülüverecek bir e, durumun var canım benim. E, böyle bir e, durum gözüküyor da ben şu tarafa çevirdiğim zaman boynuzlu bir geyik gibi de çıktı zıplayan. Yani ona biraz takıldım yani. Kısmetin büyük terazi burcu. Kısmetin büyük. Evet, kocaman güzel zıplayan bir ceylan gibi geldi. Evet, bu aralar e, cesaretinde kırılmalar varsa onları toparlayabileceksin. Yani daha cesur olacaksın. Ee, tabii incinebilirsin, tabii kırılabilirsin ama bunlar senin cesaretini kırmaz. İlerlemeye bak. Evet canlarım, böyle bir e, yorum oldu. Böyle e, tabii ufak tefek aksilikler oluyor. Artık kusura bakılmasın. Ee, bazen ortamımızı yani e, yani her şartı beklerken hani diyorum ki işte uygunlaşsın, şöyle olsun, böyle olsun, bakıyorum vakit geçip gidiyor. Bu sefer de isteğim gidiyor. E, bir şekilde ortamımı uydurup geliyorum size. Artık e, kusura kalınmasın. Çok çok öpüyorum. Tabii ki o e, güzel gönlünüze sığınıyoruz bazı şeyler kusurlar için. E, yani ev hali tabii herkesin başında, yani çok da yadırgayacak insan ben sanmıyorum var. E, öpüyorum. Her şey o güzel gönlünüze göre gelsin. Hoşça kalın.